Merhaba arkadaşlar. Bugün Amerikan Bully yavrusu atmıştım. 3 aylık halini. Şimdi büyüdü. Biraz büyük halini göstereceğim size. Dur. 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 Hayır. Dur. Yaz buraya gel. Dur. Otur. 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 Şımarma. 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 Hayır. Üstümü pisletme. Otur oraya. Otur. Otur. Benim canavarım bu. Ay. Eşek. Eşek seni eşek. Daha detaylı videolar çekeceğim. Şu anda çok detaylı videolar çekemiyorum. İnşallah size daha detaylı, daha güzel videolar atacağım. Şu anda rahat bırakmıyor beni. Geç. Yürü. Öyle çekeyim. 7-8. ayına girmek üzere olan bir Amerikan Bully Extreme X-Large. Detaylı bir şekilde çekip atacağım. Şu anda detaylı bir şekilde atamıyorum. İnşallah yarın veyahut da öbür gün detaylı videosu gelecek. Otur oğlum, atlama, otur. Yaz, otur oraya. Otur. Otur. Otur çabuk. Otur. Bekle. Hayır.
Çamura sokuyor beni. Bahçeliyim, rahat çekim yapamıyorum. Atlama, pislettin üstünü hep oğlum. Bahçede kaldığı için elleri, patileri hep çamur. Üstüme atlıyor şu anda, mahvediyor beni. İnşallah daha güzel videolar çekeceğiz yakın zamanda. O zaman size güzel videolar atacağım. Tek bu değil, başka Blue'lerle ilgili de videolarımız gelecek. Beklemede kalın. Takip edin. Çok yakında çok güzel videolarımız gelecek arkadaşlar. Bizim Amerikan Blue Extreme X Large paşamız. Bir de staff dişimiz var. Gel bakalım. Staff dişim de burada kalıyor. Hayır. Hadi yerine. Gir içeri. İçeri gir. Yürü yerine. Yerine. Hadi yerine. Yerine. Yaz yerine. Gir içeri. Yürü yerine. Görüşmek üzere.